Merhaba, tarihin tozlu sayfalarında dolaşmaya hoş geldiniz. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahlarından bazılarının bilinmeyen, gizli kalan, ilgi çekici özelliklerini inceleyeceğiz. Bu duyduklarınız sizi hem şaşırtacak hem de merak ettirecek. Unutmayın, onlar Osmanlı padişahları olsalar bile onlar da birer insan. Hazırsanız başlayalım. Osman Bey'in evini yağmaya açtığını biliyor muydunuz? Eski bir Türk göçebe adeti vardır. Hıdırellez günü aşiret reisinin evi yağmaya açılırdı. Bey ve hanımı yanlarına hiçbir şey almadan evlerinden çıkarlar ve arkalarından aşiret mensupları hücum edip evi yağmalarlardı. Buna bey evinin açılması denirdi. Osman Gazi de evini yılda bir kez açarak bu geleneği devam ettirmiştir. Bursa Ulu Camii'ni hangi padişahın yaptırdığını biliyor musunuz? Rivayete göre Yıldırım Bayezid Niğbolu seferini zaferle taçlandırırsa ganimet malından yirmi adet cami yaptıracağı yolunda bir adakta bulunur. Derken zafer müyesser olur ve adamlarıyla beraber cami için yer seçmeye başlarlar. Bir süre sonra camileri ayrı ayrı yapmanın zorluğunu gören hükümdar çevresinden bir çözüm bulmalarını isterler. Onlar da adağında yirmi kubbeden söz ettiğini, eğer yirmi kubbeli bir cami yaptırırsa bu adağının yerine getirileceğini söylerler. Yıldırım Bayezid bunu kabul eder ve Bursa Ulu Cami böylece ortaya çıkar. Osmanlı sultanları arasından savaşta yaralananlar var mıydı? Osmanlı'nın ilk sultanları sık sık düşmanla sıcak çatışmalara girmişlerdir. Bu sebepten dolayı sık sık yaralanmışlardır. Mesela ikinci Murat savaş esnasında bir gözüne ok isabet etmiştir. Fatih Sultan Mehmed ise Belgrad seferinde dizinden ve kalçasından yaralanmıştır. Fatih Sultan Mehmed'in sevdiği yemekler nelerdi? Fatih Sultan Mehmed sarayda yemeklerini tek başına yemiştir ve bunu gelenek haline getirtmiştir. Fatih'in en sevdiği yemekler çorba, kızartılmış tavuk, yumurta, balık, peynirli pide, börek, mantı, işkembe, ıspanak, bal, helva, baklava, kaymak, muhallebidir. İçecek olarak olarak ise naneli üzüm şerbeti, pekmez, boza ve ayranı tercih etmektedir. Kanuni'nin adı, Kur'an-ı Kerim'den rastgele bir sayfa açılıp parmağın bir kelimenin üzerine konulması suretiyle Süleyman konulmuştur. Yavuz Sultan Selim sık sık oğlu Kanuni Sultan Süleyman ile alay edermiş. Kanuni Sultan Süleyman babası ve dedesinin aksine şık, süslü ve haşmetli giyinmeyi severdi. Üzerinde çok sayıda ziynet eşyası bulunurdu. Değişik değişik çakşırlar giydiği için Yavuz Sultan Selim onu sarayda çakşırlı diye çağırırmış. Hatta bir seferinde yine ihtişamlı elbiseler içinde görünce oğluna takılmış ve anana giyecek bir şey bırakmamışsın diye alay etmiştir. Osmanlı Devleti'nde ilk madalya ne zaman çıkmıştır? İlk madalya birinci Mahmud zamanında çıkarılmıştır.
Bu madalya dikdörtgen şeklinde altından dökülme olup üzerinde tarih bulunmamaktadır. Bir yüzünde Tuğra, diğer yüzünde Yusuf Suresi altmış dördüncü ayet, Allah en iyi koruyucu ve rahmet edenlerin en merhametlisidir, işlenmiştir. Osmanlı Devleti'nde astroloji ile ilgilenen sultan kimdir? Sultan üçüncü Mustafa astrolojiye oldukça düşkündür. Sarayda dünyanın birçok yerinden kahin ve sihirbaz bulundurur. Çeşitli işlerini yapmadan onlardan uğurlu saati öğrenir, işlerini öyle yaparmış. Talihe oldukça inanırmış. Bu yüzden vezirleri yıldızı yüksek olanlardan seçermiş. Sultan ikinci Mahmud Yenikapı Mevlevihanesi'ne sık sık uğrar, ayinlere katıldıktan sonra dervişlere ihsanlar vermekteydi. Şeyh Efendi bunu doğru bulmuyor ama durduk yerde dervişlere para vermeyin, ihsanlarda bulunmayın diyemiyor. Bir gün Sultan Mahmud yine dergaha geliyor ve Ali Nutki Dede ile konuşmaya başlıyor. Şeyhim benden bir şey emretmez misiniz diyor. Estağfurullah yok diyor padişah ısrar edince bu tekkeye gelmeyin diyor Şeyh Efendi. Padişah sinirleniyor ve beni Evliyaullah kapısından kovuyor musunuz? Dedenin cevabı ise buraya Mahmud Efendi olarak gelirseniz gelin, yoksa Sultan Mahmud olarak gelip dervişlere ihsanlarda bulunarak onların kalbini Allah'tan sizin kesenize çevirecekseniz gelmeyin. Gezi sebebiyle yurt dışına çıkan ilk padişah Sultan Abdülaziz'dir. Bu gezisinde Avrupa'nın çeşitli başkentlerin Paris, Londra, Berlin, Viyana gibi kentleri gezmiştir. Bu gezide büyük bir hayranlıkla karşılanmış ve ağırlanmıştır. Gezide yanında Şehzade beşinci Murad ile Şehzade Abdülhamid ve kalabalık bir heyet eşlik etmiştir. İngiltere'de Buckingham Sarayı'nda Kraliçe Victoria tarafından karşılanmıştır. Sultan gezi sonunda belediye başkanına şehirdeki yoksullara dağıtılmak üzere iki bin İngiliz altını bağışta bulunmuştur. Sultan Abdülaziz daima zemzem suyu içermiş, hatta gezide yanında zemzem suyunu getirtmiş ve abdest suyunu da İstanbul'dan beraberinde götürmüştür. Osmanlı İmparatorluğu'nda en kısa süre tahtta kalan padişahı biliyor musunuz? Sultan beşinci Murad, tahta çıktığı sırada otuz altı yaşında bulunuyordu. doksan üç gün padişahlık yapmasına rağmen saltanatının uzun süresinde maalesef cinnet halinde bulunmaktaydı. Sultan ikinci Abdülhamid Han'ın at binme, yüzme, atıcılık gibi merakları vardı. Özellikle atlara karşı çok meraklıydı. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Grant kendisini ziyarete geldiğinde ona Leopard ve Linden Tree isimli iki cins at hediye etmiştir. Bu atlar Amerika'da gösterilere çıkarılmış, büyük hayranlıkla karşılanmışlardır.
Hatta bu atlar katıldıkları yarışlarda birinci bile olmuşlardır. Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ın ilginç bir merakı vardı. Kendisi polisiye roman hayranıydı. Kendi kütüphanesinde altı yüz adet el yazması polisiye roman koleksiyonu olduğu bilinmektedir. Ünlü polisiye roman serisi Sherlock Holmes hayranıydı. Bu serinin yazarı Sir Arthur Conan Doyle'un hayranlarındandı. Hatta İngiltere gidenlerle kendisine selam bile yollandığı söylenir.